Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün GTA 5 oynuyoruz arkadaşlar ve bayağı elametli bir haritalardayız ve yanımda Ender, hoş geldin aga.
Hoş bulduk aga.
Bu arada arkadaşlar daha fazla arkadaşlar GTA 5 videoları istiyorsanız arkadaşlar sadece 2 saniye video beğenmeyi unutmayın.
Ahmet.
Güzel bir like atmayı gelirse arkadaşlar çok çok sevinirim. Ayrıca arkadaşlar sol alt taraftan kanala abone ol butonuna basarak da kanala abone olabilirsiniz. Şimdi
Aga ready to play yap, uyuz olmayayım yoksa sana.
Ready to play yaptım aga.
İşte bu. Aga sabahın köründe yardırıyoruz bakalım.
İşte bu aga. Bu arada arkadaşlar hemen şu önümde saat var.
Dünyanın en büyük rampası arkadaşlar bu.
Aynen bayağı arkadaşlar dünyanın en büyük rampası arkadaşlar. GTA 5'te dünyanın en büyük rampası ve şu anda saat arkadaşlar sabahın 5.52'si yani.
Aga bulutlardayız lan, uyuz oldum. Bir dur, bir gitme aga, bir dışarı bak şöyle bir.
Aga. Aga bir dakika bir bakalım mı aga? İn arabadan, in arabadan.
Aga dur.
Bekle, in arabadan, in arabadan aga in.
Aynen bir aga inilmiyor, uyuz oldum.
İn, uyuz oldum. Sana da çarpılmıyor bir dakika.
Dur aga buradan bakabiliyor muyuz? Aga içime girdim, uyuz oldum.
Aga bir dakika gel gel geri gel, uçalım mı aga? Gel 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 in.
Aynen aynen dur, uyuz oldum şu anda.
Aga aga. <laughs> Bekle bekle bekle.
<laughs> Aga az kalsın cici alıyorduk.
Aga çok korkuyorum şu an. Aga bulutlar, dünya gözükmüyor.
Aynen aynen ben de.
Oha evler zar zor gözüküyor.
Aynen ay şu anda atmosferdeyiz, atmosferde. Çok iyi lan.
Arkadaşlar şu anda GTA 5'in en büyük rampasındayız yani. Bir dakika hazır mısın?
Aynen arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Gel geri gel geri gel.
Aga şöyle hop, hazır mısın? <laughs> Aga çok iyi düşeceksin ama.
Gel en sona, gel en sona aga, gel en sona gel. Aga tekerlek hafif dışarıda kalsın.
Oo.
Bekle bak bunu başarabiliriz gel.
Aga 2 3.
1 2 3 aga uç uç <laughs> uç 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 uç.
Aga uyuz oldum, uyuz oldum. Aga hızlı gidersen GG'sin biliyorsun değil mi?
<laughs> Aga belki tutunurum.
<laughs> 2 3.
3 yardır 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 böyle hafiften hafiften yavaş yavaş.
Aga şu atmosfere bakar mısın? Aga, hop hop.
Ah işte bu işte bu işte bu.
İşte bu, işte bu, işte bu.
İşte bu aga. Yardır yardır, gaza bas gaza bas gaza bas.
Aga inanılmaz yapmışlar yalnız, çok hoşuma gitti şu anda.
Aga iç aga harbi çok güzel ya.
Kamera açısına da uyuz oldum şu anda yalnız, onu da söyleyeyim.
Ay aga yere gir. Aga arabanın içine girdim ben, motora girdim aga, popom gözüküyor.
Aga araba aga popoma bakıyorum ben de şu anda, çok kollu bir popom var.
Popom gözüküyor. Hadi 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 hadi. Aga uçacağız uçacağız, hazır mısın?
Aga işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
Açıyorum, hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın?
Aynen aynen hazırım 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 hazırım.
Hazır mısın? Osur.
İşte bu aga. Görüyorum seni. Aga ters döndün <laughs> yalnız, çiki tutacaksın Ahmet.
<laughs> Aga, aga ne olur ne olur ne olur ya, ne olur ya, ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur.
Aga inşallah çatıya değmem aga. Allah'ım lütfen lütfen lütfen. İşte bu, kurtuldum.
Aga Thug Life gördün mü?
Aga adamsın Ahmet de.
Aga araba 500 takla attı ve <laughs> aga uyuz oldum, bekleyin.
Uyuz oldum, beni geçtin. Aga beni geçmemelisin.
Aga araba 500 takla attı ve aga leş gibi aga sıkıntı ve o rampa var, ben bunu görmedim.
Aga. Aga dur, nereye doğru gidiyoruz aga, ben uyuz oldum.
Aha aga burada elametli bir yer varmış aga.
Ana orada bir rampa varmış.
Aga işte bu.
Uyuz oldum rampaya.
Ama keşke araba takla atmasa daha güzel olacaktı yani. Uyuz oldum şu anda.
Hop stadyuma atladık.
Aga baya mükemmel ya. Bir dakika yardır yardır yardır.
İşte güzel sinematik mod keyif. Aga ben oraya gidemedim lan.
Aga. Aga işte bu.
Şeye basacağım şu anda. Uyuz oldum aga, uyuz oldum.
<laughs> Aga adam olacaksın, adam olacaksın. Yardırıyorum bakalım.
Aha tam bir yerinden başlattı aga ya. Aga bayağı iyi diyorum, başka bir şey demiyorum.
Yardırıyorum yardırıyorum yardırıyorum.
Ahmet bir dursana aga, ayakkabında bir şey batmış.
<laughs> Aga durmayacağım durmayacağım. Ayağıma bir şey batmadı aga. Uyuz oldum.
Aga bir V'ye bas bakayım, V'ye bassana bir gaza geliyorsun ayrı olaraktan.
Hayır aga basmayacağım. Basmayacağım aga. Niye öyle kötü şeyler yapıyorsun?
Aga ben arabayı uzak modda oynuyorum bu arada, böyle iki kere V'ye basıyorum sen.
Ben de aga. Bakayım. Aga öyle şeyler yapmayacağım aga. <laughs> Öyle şeyler yap. Aga aga yapma.
<laughs> Öyle şeyler yap, bir zamanı harca.
<gasps> Aga dışarı düştüm.
Ahmet.
Şimdi, aga o burada da tamam yardır yardır yardır.
Aga dünyanın en büyük rampasıydı yalnız aga, ona uyuz oldum şu anda ya.
Aga harbi mükemmeldi yani, harbi mükemmeldi. O değil de beni geçti mi ciddi ciddi?
Harbiden çok iyiydi ya.
Pozisyon kaçta kaç sende, pozisyon kaçta kaç?
Evet aga şu anda seni geçtim.
Aga şu anda bana yaklaştın.
Ha, pozisyon tamam aga, doğru doğru doğru, bekle bekle bekle.
Aga bu arada C'ye basarak arkana bakabiliyorsun aga, ciddiyim bu arada bunda.
Aga doğrudur da aga, şu anda yapmayacağım, arkama bakma istemiyorum.
Hop ve leş gibi bitirdim. Direği kırdım oğlum.
Aga yapma yapma yapma. Birinci oldun, uyuz oldum sen şu anda.
Hadi aga. Bunu bitirememelisin aga.
Aga.
Bunu bitirememelisin.
Aga çok saçma kaybettim ama ben be. Harbi çok saçma kaybettim aga be ya.
<laughs> Aga harbiden de ya.
Aga aşırı yani uyuz oldum yani.
Aga beni geçiyordun orada, uyuz oldum sana. Ama rampa harikaydı aga. Çok hoşuma gitti orası benim ya.
Aga rampa aşırı güzeldi ya. Ver GP'leri ver.
Aynen.
Alayım.
Benim de Pala Reis böyle artistik yapıyor aga. Benim adam mı aga benim adam?
Adam olacaksın. Aga o araba vs şimdi, araba vs'si.
Aynen aga. Şu anda aga bunu çok seviyorum. Bak bu çok eğlenceli aga. Şimdi gel bakalım buraya.
Bak şimdi.
Aman abi gel bakalım buraya.
Pembeyim ben, pembişim ben, pembiş.
Şimdi sana uyuz oldum.
Bakalım.
Pembe renk en sevdiğim. Aga.
Aga.
Aga <laughs> uyuz oldum.
<laughs>
Düşüyordum az kalsın Ahmet.
Gel bakalım buraya, gel bakalım buraya, gel bakalım.
Aga deliğe düşmelisin. Aga deliğe düş.
Aga deliğe düşmeyeceğim.
Deliğe deliğe.
Orası tuvalet deliği ve deliğe düşmeyeceğim.
R'ye bakarak kolunu sana. Aga. Aa vurdum sana.
<laughs> Aga uyuz oldum. Yapma yapma yapma, tahmin ettim.
Aga aga aga.
<laughs> Hayır hayır hayır.
Hadi hadi hadi. Aga seni aşağı düşürmeliyim Ahmet'im.
Aga hayır. Hayır, beni aşağıya düşürmemelisin.
Cabbar'ım buraya gel bakalım.
Bak şimdi, bak ne yapacağım.
Hop şuradan. Aga pembe renkli bir de en sevdiğim. Aga buradan da düşebiliyoruz yalnız. <laughs> Uyuz oldum.
Evet bak şimdi, bak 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 hop.
Sadece delik değil.
Senin dengeni bozman lazım.
Sadece delik değil.
Senin dengeni boz.
Hop.
Bak aga <laughs> bak bak bak.
Aga vurma vurma vurma.
3 hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım hop işte <laughs> aga, takla attım.
3. Aga çarpmamız lazım birbirimize. Aga çarpma araba.
Takla attım.
Aga düşüyorum.
Aga düşüyorum düşüyorum düşüyorum.
Aga düşüyorum Ahmet Ahmet.
Hayır hayır düşmemeliyim. Aga düşmemeliyim. <laughs> Bok çuvalı gibi düştüm.
Hayır. Aga uyuz oldum ya.
Bok çuvalı gibi düştüm. Bok çuvalı gibi.
Aga uyuz oldum.
Bok çuvalı gibi düştüm. Bekle bak şimdi.
Leş gibi düştüm leş.
Hop. <laughs> Aga. Aga aga yaptığımı, ne yaptığımı gördün mü sen?
Aga.
Pala vs gel, pala vs.
Aga emin misin?
Evet aga.
Ciddi misin aga sen şu anda?
Evet aga, harbi ciddiyim aga şu anda, harbi ciddiyim.
Tamam aga tamam tamam.
Arabayla bekle, arabayla ilk gel aga oraya, sonra pala vs hadi gola.
Tamam aga. Tamam tamam arabayla kovalayalım değil mi ilk önce?
Ya palayı aga, palayı popona sokabilir miyim aga?
Aynen.
Hı? Bunu başarabileceğime inanıyorum.
Aga vallahi kendi popomu <laughs> ne yapıyor?
Aga aşağı düşüyorum galiba. İn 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 in. Aga havada kaldım, havada kaldım.
<laughs> Aga, aga Ahmet Ahmet hazır mısın aga?
Bekle, arabaya havada bindim. Aga geri araba bekle.
Aa, düşüyor.
Aga. <laughs> Aga bayağı iyi. <laughs> Adam nasıl düşüyor benim?
Bir vurdum kar oldu.
Adamın poposu düştü. Adamın poposu kırıldı benim.
Ama hop <laughs> uyuz oldum.
Oynamam lazım. Tam ense.
Aga değiştin beni ya.
Tek attım. Tek at. Gel bir daha. Vallahi bir dakika.
Aga sen Cabbar Cellat mısın?
Vallahi bir daha.
Cabbar Cellat mısın sen?
Aga gel arabaya atalım bu sefer. Eğer arabada yenersin aga, yine yiyeceğim aga. Ben neden böyle malım galiba aga.
Aga, beynimi deştin deştin uyuz oldum.
Ben geri zekalıyım. Bakayım hadi continue. 4 saniye var şu anda.
Aga beni iyi çalışıyorsun bu arada ya. Harbi diyorum sana.
Aga harbiden yani şu anda da gaza geldim yani aga. Acı biber ceza.
Challenger aga ya.
<laughs> Challenge aga.
<laughs>
Aga gaza geldim, harbi gaza geldim şu anda. Acı biber yesim ya vallahi acı, ama acı biberi sevmiyorum aga. Harbi nefret ediyorum ondan. Ne bileyim bayağı acı geliyor.
Aga ben de sevmiyorum. Çünkü acı aga ya. Acısından dolayı.
Aga harbi çok kötü be ya.
Biberi seviyor musun biberin kendisini?
Hı? Acıyı mı?
Biberin kendisinden <laughs> acıyı değil.
Ha aga biber yok, onu da sevmiyorum aga ya. Ya ikili combo.
Biber ben de sevmiyorum aga ya. Ama normal.
İkili combo. Gel araba. Aga beni şu anda yenersen gideceğim acı biber yiyeceğim aga. Harbi yani şu anda kulaklığımı çıkartacağım.
Ama bu hardcore acı böyle böyle ah diyeceksin videoda.
Aga harbi hardcore acı biber var yani. Ve eğer arkadaşlar Ender beni yenersen hı?
Aga tamamdır o zaman aga böyle. Ama aga şey değil mi böyle girişi gibi çıkışı da zor olacak tamam mı aga?
Aga girişi var yani, garip olacak aga. Çıkmayacak galiba.
Bak şöyle çaktırmadan.
Aga yani çıkışta hardcore şeyler zorlayacak değil mi aga? Aga burada ağaçlar ne alaka ya?
Aynen aga. <laughs> Aga senin bölge.
Aga uyuz oldum, uyuz oldum. Aga nereye uçtun?
Bekle bekle, pembe araba alacağım. Bekle bekle, pembe araba alacağım. Bekle bekle. <laughs> Aga uyuz oldum şu an. Bekle, pembe araba alıyorum.
Kanka, aga o benim arabam, alma pembe.
Hayır, pembe <laughs> artık benim, pembe benim.
Aga pembe almamalısın. Aga pembe benim.
Pembe benim. Hayır benim dedim sana. Bak.
Aga uyuz oldum.
Bak şimdi bak bak bak.
Hayır.
<laughs> Aga ne yaptın be ya?
Aga hızımı alamadım.
Aga ne yaptın ya? Aga ne yaptın? Hı? Bütün arabaları aşağı atıyorum sinirden şu anda. Ne yaptın sen?
<laughs> Aga ya. Aga hızımı alamadım maalesef.
Aga neden öyle şeyler yaptın aga? Neden öyle kötü şeyler yapıyorsun? Hı? Şöyle arabalar.
Aga şu an sence bilerek mi atladım aga, pembemi çaldın aga, ben de mavi alasım geldi.
Evet bilerek aga arabayı sinirden arabayı vurdum bak.
Uyuz et.
Sinirden arabayı vurdum şu an. Arabayı zarara soktum.
Aga şu anda hissedeceğim acıya bak. Ah.
Ben de aşağıya atladım aga bak. Gördün mü? Bak sinirlendim şu anda çünkü arabadan aşağı indim ve adam şu an çıldırdı.
Leş gibi öldüm ya.
<laughs> Adam kafa üstü.
Kaybedeceğim sanırım aga. Son round.
Aga hadi adam akıllı araba vs. Hadi adam akıllı araba vs aga vallahi.
Tamam galiba. Aga her bir nefes alışımızda bir adam ölüyor biliyorsun değil mi? Hatta daha fazla.
Aynen öyle bir analiz falan yapmışlardı aynen aga. Hadi bakalım.
Harbiden de aga. Oha ya. Biri öldü.
Aga aga aga.
<laughs> Uyuz oldum. Aga şimdi mavi renkli.
<laughs> Aga sen neden böyle manyak yaptın?
Bak ben mavi renkte gaza geliyormuşum aslında. Pembe beni aldattı.
Aga. Aga rank atladım, hadi bakalım. Adam olacaksın bak şimdi. Adam olacaksın bak, geliyorum sana. Adam olacaksın.
Adamım zaten. Sen kimsin?
Beni yenersen var ya uyuz olurum.
Adama adam olacağım.
Aga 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 aga.
Acı biber yiyeceksin değil mi aga? Acı biber yiyeceksen zorlayacağım.
Vallahi yiyeceğim ya, vallahi yiyeceğim, vallahi yiyeceğim, harbi yiyeceğim. Gidip kulaklığı çıkartıp yiyeceğim.
Tamam aga köpek gibi yiyeceksin. Tamam aga tamam aga gel bakalım.
Hadi bakalım. Aga dedik öttür öttür, hadi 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 hadi.
Oo, Ahmet hazır mısın ya?
Aga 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 yapma yapma.
Oo.
Uyuz oldum bir dakika, kaydım kaydım kaydım.
Oo.
Hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım. İş aga <laughs> uyuz oldum.
Uyuz oldum. Uyuz oldum. İyi vuruyorum.
Aga yapma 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 yapma.
Bayağı iyi vuruyorum.
Aga <laughs> aga çok riskli bir yerdeydim.
Aa! Uyuz oldum sana. Aga çok riskli bir yerdeydin az önce cidden.
Evet.
Az kalsın seni düşürüyordum aga.
Aga aşırı riskli yerdeydim. Şöyle yapıyorum.
Aga bak bu leş gibi güzelim deliğe girmek istemez misin? Mükemmel manzara, mükemmel az.
Hayır tabii ki de ki. Aga o deliği neden ki tuvalet deliği? Aga oradan bok falan sıçıyorlardı. Hı? Sıçmak ister misin aga o deliğe?
Aga buradan <laughs> Zeus mu sıçıyor yani?
<laughs> Aga Zeus elektrik sıçıyor aga.
<laughs> Bayağı iyi ya. Oğlum yani şimşek çaktırıyor adam.
Hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım. Aga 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 aga. Bekle bakalım, adam olacaksın. Hop böyle bir fren.
Aga uçacak lan.
Hop aga yapma öyle kötü hareketler.
Oo, aga hadi hadi hadi.
Öyle kötü hareketler yapmayacak bak şimdi. Bak bu siyahın üstüne gidebiliyorum çünkü.
Aga sen kötü hareketler yapıyorsun. Aga siyahın üstüne gidebiliyormuşsun.
Hop şöyle dönerim.
Uyuz oldum. Aa hayır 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 hayır.
Aga, aga var ya ona. Aga ona vursaydım var ya bana.
Aga çok gaza getirme beni, duramıyorum senin yüzünden. Uyuz oldum şu anda sana.
Aga neden gaza getirmeyeyim seni? Bir dakika şöyle bir dön.
Aga gaza gelmemeliyim.
Hadi bakalım.
Ultra.
Adam olacak. <laughs> Aga yan yana geçiyor. Selam veriyoruz birbirimize. Uyuz oldum şu anda.
Aynen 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 uyuz oldum.
Adam olacaksın. Gel bakalım buraya.
Aga kaçmasana, burada dur.
Aga gel, bekle bekle bekle. Hadi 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 hadi. Popona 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 işte bu. Aga. Aga.
Aga. Gel bir planım var şu anda aga, bir planım var.
Bekle dön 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 dön. Ciddi misin?
Evet. İstediğin kadar vur bakayım aga.
Plan ne aga?
Ve aşağı düştün.
Aga aşağı.
Tış.
<laughs> Aga.
Gel bakalım buraya. İşte bu plan Ahmet.
Aga bayağı iyi. Aga ciddi misin sen şu anda?
Tış.
Aga ciddi misin? Bekle. Aa kurtuldum ama. Hı?
Bayağı iyi ya. O kadar plan yapıyoruz adam kurtuluyor ya.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Aga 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 aga, yapma bunu, yapma bunu, yapma bunu.
Oo abi aga gol attın ya, dur bir dakika. Oo, işte bu işte bu işte bu işte bu işte bu işte bu.
Aga aga aga, yapma yapma. Aga sen. <laughs> Aga hayır hayır hayır. <laughs> Aga. Oha.
Aga sana uyuz oldum şu anda.
Ben de uçtum bir anda, ben de uçtum bir anda. Garip bir olaylar oldu. Bekle.
Aga bir de birbirimize çarpınca araba geri yapıyor. Çok hoşuma gidiyor ya.
Ay aşırı aşırı şey aga, garip bir olay.
Vallahi çarpıyor.
Bekle bakalım.
Ahmet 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 Ahmet.
Hadi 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 hadi, gaza bastım, gaza bastım, gaza bastım, hop fren bastım, fren bastım.
Aga kaçma kaçma, yanıma gel. Benimle savaş.
Aga yapma yapma, vurma vurma vurma, bunu vurmayacağını biliyorum, vurmayacağını aga vurma, hayır hayır hayır, yapma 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 yapmayacak, tamam.
Kaslı aslan kaslı aslan. Hadi aga hadi aga uyuz oldum sana şu anda.
Aga bekle bakalım şöyle, aga yap, aga yap, aga aga yapma.
Hop aga. Aa, aa uyuz oldum.
<laughs> Kurtuldum kurtuldum, adam olacaksın.
Uyuz oldum <laughs> sana da kurtuldum.
İşte aga yapma.
Ahmet. Of.
<laughs> Aga hayır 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 hayır.
Of. Mükemmel bir gol atıyordum lan. Allah'ım. Arka pas yaptım bir de.
Hayır hayır hayır.
Aga o gol olsaydı manyak olmaz mıydı sence de ya?
Aga aşırı güzel olurdu da aga şu anda ekstra uyuz oldum.
Aga ya kendini iyi kurtarıyorsun ya. Uyuz oldum sana şu anda. Aga ben bununla aga
Aga arabadan inip acaba palayla seni öldürsem mi aga? O da sayılıyor çünkü. Aga.
aga bu araba eskidi yani aga yeni bir araba almalıyım hemen.
Aga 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 aga.
Aga lütfen itme aga lütfen itme aga lütfen itme.
Aga. Tamam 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 tamam. Nereye gideceksin bakalım? Aga yapma aga yapma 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 yapma.
Oo. <laughs>
Aga hayır hayır hayır.
Ben geliyorum.
Hayır hayır binmeyeceğim binmeyeceğim binmeyeceğim.
Çabuk arabaya bin, çabuk arabaya bin.
Gel buraya bakayım. <laughs> Yapma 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 yapma.
<laughs> Oh my god.
Aga.
Seni ezmek istemiyorum.
Arabaya bineyim.
Seni bu deliğe atmalıyım. Bu deliğe.
Senin mavi arabanı aldım. Senin leş mavi arabanı aldım. Çünkü aga bana uğur getirecek aga, hissedebiliyorum.
<laughs>
Ama araban gitmiyor, bozulmuş. Dur düzelt bekle.
Aga o araba hareket bile etmiyor. Neyin kafası?
Geliyorum gel. Aga yapma bekle.
<laughs> Of.
Aga hayır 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 hayır, araba durdu.
Yo, dur iki arabayı bir daha aynı anda.
Araba durdu, araba durdu, araba durdu. Hayır Ender.
<laughs> Uyuz oldum, uyuz oldum düşmelisin.
Biber yiyeceğim, biber yiyeceğim. Böyle kötü şeyler yapmayacaksın.
Uyuz oldum.
Ender yapma. <laughs> Hayır hayır hayır.
İşte bu.
Aga ciddi misin sen şu anda?
Biberler afiyet olsun diyorum agacım.
Aga sen şu anda ciddi misin aga? Uyuz oldum, hani vurmayacaktın orada.
Köpek gibi ciddiyim, köpek gibi ciddiyim.
O zaman arkadaşlar hemen gidiyorum. Evet arkadaşlar döndüm. Şu anda arkadaşlar 3 tane bu tabakta arkadaşlar şöyle kocaman biber var. Şöyle göstereyim. 3 tane aldım aga.
İşte bu acıyı poponda hisset abi.
Şöyle arkadaşlar göstereyim aga. 3 tane var ve ikisini de hani bir dakika oyunlarda şey yapacağım. Yiyorum aga.
Hadi bakalım aga. Aga su içmek yok, su içmek yok. Su içersen kaybedersin aga.
Su almadım zaten. Aga.
Hı. Aga hiç acı değil değil mi?
Aga yemin ediyorum yediğim gibi aga.
Aga facecam var mı senin şu anda?
Evet.
Aga acı hissediyor musun şu anda?
Götümden alev çıkıyor Ender. Götümden alev çıkıyor.
<laughs>
Yemin ediyorum götümden alev çıkıyor Ender. Yemin ediyorum götümden alev çıkıyor.
Aga az önce acı işte.
Götümden alev çıkıyor, uzaklaş.
<laughs> İşte bu osurman Ahmet.
Gözlerim yaşardı. Ağzına sıçayım, atma. <laughs> Aga gülsem mi ağlasam bilemedim aga, vallahi bir kötü oldum lan.
<laughs> Aga bayağı iyi.
Ah, aga dur, adamı havadan arabadan indim de bir hava alsın, bir gaza geleyim, ağzım havalanıyormuş gibi hissediyorum.
<laughs> Böyle bir atmosferde gaza gelirsin aga yani.
İşte bu be ya. Götüm parçalandı.
Aman abi dersin yani. Ahmet.
Ender.
Aga bu elden sonrası yok sanırım. Full bunu oynayacağız gibi görünüyor. O iki biberden sonra da aga let's go.
Aynen. Ne yapıyoruz şimdi aga?
İşte bu.
Başka bir harita var mı şu anda?
Hayır aga, bunu gollayacağız.
Bunu mu Ender bak şöyle bir şey yapacağız. Ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız aga?
Arabalarımızı ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Pala vs atalım mı yoksa araba vs mi? Yine biber yiyeceğim. Aga.
Aga bibere aşıksın. <laughs> Aga cidden acı mı?
Aga yemin ediyorum yediğim en acı biberlerden biriydi. Yemin ediyorum alev oluyorum. Kıçımdan alev çıkıyor ya.
Aga böyle hissediyor musun aga o popondaki ateşi?
Aga popomun sol tarafı yanıyor.
<laughs> Yönü bile fark ettiysen aga harbiden yani hardcore'muş aga.
Ah. Aga cidden yanıyor ya. Yediğim gibi.
Tadı güzel ama aga değil mi? Tadı güzel be.
Aga ilk başta aldığımda hani bak biberi ilk başta ağzıma attığında ısırıyorsun ya. O bir saniyesi güzel, o bir saniyesi güzel.
Çikolata gibi geliyor.
Ondan sonraki 99.999 saniyesi leş ötesi.
Değil mi? Ölümcül aga orası, ölümcül.
Ölümcül ötesi hem de.
Ah.
Ah, görüşürüz. <laughs>
<laughs> Az kalsın düşüyordun aga.
Ender hadi beni öldürsen bir tane daha yiyeceğim. Beni öldürsen bir tane daha yiyeceğim.
Aga öldürmeyeyim mi? Öldürmeyeyim mi istiyorsun?
Ama aga ben seni öldür... Ha? Ne?
Tamam aga gel öldür aga, gel öldür bak burada bekliyorum.
Hayır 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 hayır. Bekle bekle bekle.
Ah ah.
İn arabadan gel pala vs. Gel in arabadan gel pala vs'si.
Aga pahalı beni tecavüz ediyorsun sen.
Bende pala yok lan. Bekle bekle bekle.
<laughs>
Aga pala yok bende. Ben yumruk vs pala. Hadi gel lan.
Dur, yumruk alıyorum dur aga dur bekle, vurma vurma vurma, yumruk alacaktım da pala sen kaçırdın gel bakalım.
Ama. Tamam. <laughs> Aga yapma yapma. Aga tamam.
Popona sokacağım bunu, <laughs> popona sokacağım.
Hadi palayla beni kov. Aga aga yapma. <laughs> Aga bekle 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 bekle. Bir kere bekle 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 bekle. Bir kere bekle bir kere bekle. Sadece bir kere. Bir vurursan öleceğim. Vurursan öleceğim. Yapma. Yapma.
Bir dakika, seni bir ezeyim mi, seni bir ezeyim mi?
Hayır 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 hayır. <laughs> Aga ben masum bir tavşan değilim. Hadi ez lan. Babayı ezersin.
Tavşan mısın?
Babayı ezersin.
Babayı mı ezerim?
Ezemeyecek.
Hadi gel bakalım, gel bakalım.
Ağzım yanıyor.
Uyuz <laughs> oldum, kaçıyor benden.
Gel.
Aa düşeceğim. Beni itme.
Hadi aga yapma yapma yapma. Ağzına sıçayım.
<laughs> Kodumu oturtturttum. Aga nasıl uçuştum?
Arkadaşlar.
Bir daha mı yiyeceksin aga?
Aga biber kıpkırmızı, biber kıpkırmızı yiyorum aga.
Köpek gibi yemelisin aga. Köpek gibi. Nasıl aga tadı? Tadın aga arda arda ikili combo yapsana. Onu da ardına ye. Onu da ardına ye.
Evet arkadaşlar, bu videomuz yavaştan sonuna geldik.
<laughs>
Hepinizi çok çok seviyorum. Like, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok çok seviyorum.
Bye bye.
Hoşçakalın.